Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dil savaşları yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar dilime bakmayın, ben biraz kasılıp geldim, kesinlikle biraz. Ben de bu dili tam yeni almıştım. Hadi bakalım başlayalım. Oyunun biraz kasıyor nedense. Bu sıralar Roblox çok kasan bir oyun. Ama olsun, şuraya bir özel güç fırlatalım. Oo, iyiymiş. Evet arkadaşlar. Ah! Oğlum en iyisi şeydir. Bence arkadaşlar en iyisi ya taş dili ya da gökkuşağı. Taş da çok iyi, gökkuşağı da çok iyi. Mesela gökkuşağına kadar ben taşı kullandım mesela. Ama gökkuşağı daha iyi artık. Neyse dalalım şunlara. Lan fırlamam gelmemiş. Beyler yatın lan yere. Aa! Git lan. Düm dü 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 dü. Böyle beleşçilerden nefret ediyorum. Arkadaşlar ben önceden bilgisayardan oynayabiliyordum ne güzel. Yani bilgisayarım Vardı eskiden ama arkadaşlar maalesef artık yok. O günler çok iyi oynuyordum. Oyun hiç kasmadığı için. Ben var ya şu taş dille ne oynardım. O günler. Böyle öyle bir taş dil oynardım ki. Bir ulti basardım. Hepsi yok. Hepsi yok olmuştu. Ciddi bak böyleydi. Bir bu burada ne arıyor oğlum? Bu şey neyse. Her neyse artık ne arıyor burada? Oo, çakala bak. Bana fake atarsın ha? Boom! Aa, ne yapıyorsun? Aa! Hadi lan. Hadi lan. Ben bu taşla taş diliyle ne oynardım be? Bak buna fake atmak da kolay benim için. Ve bunu kullanması da kolay. Hoppa! Aa! Beleşçi. Arkadaşlar ben beleşçileri sevmem. Onu söyleyeyim. Yani böyle beleşçilere hiç hakkıyla almayanları, sadece başkasının hasar verdiklerini öldürenleri hiç sevmem. Yanlışlıkla yalayım da... Lan bu çok kötü hasar veriyor. Gel gel gel. Gel bili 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 bili. Lan nereye? Nereye lan? Hadi lan. Ben niye böyle saçma bir oyunu bu kadar iyi oynuyorum?
Ben neden bu kadar saçma bir oyunda herkesi yalayabiliyorum? Mesela Blue, Blue, ay Brookhaven'da da herkesi istediğim gibi trolleyebiliyorum. Anladınız mı? Ben de böyle bir şey var. Saçma şeyleri çok iyi yapıyorum ama çok mantıklı şeyleri yapamıyorum. Anladınız mı beni? Yani ben mantıklı bir insan değilim. Kabul ediyorum. Tamam, ben mantıklı mantıklı değilim. Ve ölürüm de. Bu mantıksız hayatta ben nasıl yürüyebiliyorum onu bil, hiç anlamadım. Ben bu şu yalama sesleri çok ya. Sürekli diye sesler geliyor. Sinirim bozuldu ya. Şuradan biraz şurada ayarlara girip sesimi sesimi kısacağım. Bu nedir? İyi mi böyle? Yok yok. Oğlum o kadar çok ses var ki. Bire çekiyorum. Heh, tamamdır. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Ben yendim yendim. Beleşçileri takmam bile oğlum. Beleşçilik. O benim lan. Hop. Beni öyle nooblardan sandın herhalde bebeğim. Ben öyle nooblardan değilim. Hop. Yat aşağı. Yat aşağı.
Hoba yirmi beş T L. Bir zamanlar ben bilgisayardan öyle bir oynuyordum ki bu oyunu. Her üstünde yazı çıkıyordu böyle renkli renkli falan. Lan senin ya. Canına baksa dalmayacak ha. Ben biliyorum. Azıcık bir şey olsa da baksa canına. Ne oldu lan? Hop! Ya fırlamıyor. Lan. Ya ama beleşçi. Benim de öyle bir dilim olsun. Ne alaka? Git lan. Ne oldu lan? Gel lan dilleşek. Yat aşağı. Yat aşağı. Bir kerelikte gitsem be. Bunga bunga.
Şu an var ya bilgisayardan oynasaydım net yenerdim bunu. Ama telefondan oynuyorum diye. İlk defa telefondan kötü oynadığım bir oyun. Ya beleşçisiniz oğlum. Allah kurtarsın. Böyle bir oyun oynadığın için. Ya dalma bana. Dalma, dalma, dalma. Korkak. Var ya, bilgisayardan oynasaydım yok etmiştim biliyor musunuz? Kaçma, gel buraya. Gerizekalı. Kaçma, kaçma. Kaçma lan. Kaçma gerizekalı. Mal, malsın lan sen. Göstereceğim lan sana. Mal ya. Bilgisayardan oynasam keşke. Devam edelim. Neyse arkadaşlar şuradan bir devam edelim. Şunları bir ezelim.
Ben sanki bu çocuğu bir zamanlar görmüştüm ha. Sürekli taş dil kullanıyor ve sürekli ölüyor da. Ben bu çocuğu sanki tanıyorum o yüzden. Arkalayanları sevmem yalnız beyefendi. Onu da söyleyeyim ya. Kap kap kap. Hile! Hile! Oğlum nasıl fırlatıyor beni o kadar? Neyse. Bir de bunu deneyelim. Ezmek gücü çok güçlü lan. Hoba! Hoppa! Ezmek! Ah be. Eyvah. Bu oyuna ben yokken birkaç tane güncelleme gelmiş ya. Aptal ne fake atıyorsun? Sonra. Sonra. Bıktım lan. Bıktırdınız lan beni. Kaç. Kaç. Ya beleşçisiniz oğlum. Beleşçisiniz. Ağlama. Aa, ne oldu lan? Yakalayamadım beni. Ez.
Sen beni mi öldürmeye çalışmıştın? Gel gel, sen beni öldüreceksin de. Hop! Lan! Hile! Oğlum ben dalıyorum, o hiç dalmıyor. Korkak o. Ne yapacaksın oğlum? Ben attım ultimi, tamam mı? Göstereceğim lan sana. Göstereceğim lan gerizekalı. Sana Bounty yirmi beş göstereceğim. Oğlum hadi oyna. Değdi. Değdi. Vallahi de billahi de değmedi mi? Sen benden ne istiyorsun, ne ne? Gerizekalı. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Sen ağzına mı uçacağım? Yok. Orada tahta vardı. Neyse. Oranın sahibi benim kanka.
Ya bende böyle bir güç yok ama. Bak bu sadece son. Orayı ele geçireceğim ben arkadaşlar. Hmm. Orayı ele geçirmeden video bitmiyor lan. Hop! Oğlum iğrenç bir güç ya. İğrenç bir güç. Dur dur dur. Şunu değiştirirsem, şunu gökçe yaparsam ağzınıza ederim. Geldim lan. Geldim lan. Dursana, dursana. Aptal değil. Ya çok hızlı, çok. Ele geçireceğim ben orayı oğlum. Ya hile var. Lan git lan sen de. Geldim lan. Babanız geldi lan. Oyunun babası geldi lan. Yat aşağı. Geldim lan. Geldim işte dostum. Sakın üzülme.
Neyse ben ele geçirdim mi gel geçirdim. Eziksiniz. Tamam. Neyse. Bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Wow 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 wow. Görüşürüz arkadaşlar.